Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cata marka akıllı prizin tanıtımını gerçekleştirmeye çalışacağız. Modeli C T doksan bir seksen iki. Birlikte açmayı ger-, gerçekleştirelim. İçinden şu şekilde kullanma kılavuzu çıkıyor. Nasıl programlama yapılacağına dair içinde bilgiler yer alıyor. Açtıktan sonra arkadaşlar ilk önce resetleme işlemi gerçekleştireceğiz. Şöyle reset tuşuna basılı tutarak resetlemeyi gerçekleştirelim. Resetlendikten sonra timer tuşuna basıyoruz. Timer tuşuna bastıktan sonra bize sekiz tane programlama getiriyor. Biz bir numaralı programlamayı kullanacağız. Timer'a bastık. on geldi. D diyorum. D'ye basarak bütün günleri geçiyorum. Şu an bütün günler geldi. Her gün çalışmasını sağlamak için. Şimdi saat kaçta çalışacak? Programlamayı gerçekleştiriyorum. Sabahleyin altı diyelim. Hatta arkadaşlar sabahleyin altıyı beş geçe diyelim. En sonunda bir tane püf noktası var. Onu sizlere söyleyeceğim. altı yaptım. Min tuşuna basarak altıyı beş geçede çalışmaya başlasın. Bu şekilde bunu aldım. Şimdi tekrar timer tuşuna basıyorum. Off, kapanma programlamasını ayarlayacağım. Aynı şekilde bunda da her gün çalışması için günler arasında gidiyorum. yedi gün geldi. Seçtim. Hover tuşuna basarak saati ayarlıyorum. altı yaptım. Saat altıyı bir geçe kapansın. Daha sonra tekrar timer tuşuna basarak hepsini dolaşıyorum. Şu an tanımlandı. altıyı beş geçe çalışmaya başlayacak. altıda kapanacak arkadaşlar. Şurada clock'a bastım. Şu anda saati ayarlayalım. Şu an saat kaç mesela? Ee, on beş otuz diyelim. Clock tuşuna bastım. Hover tuşuna basarak saati ayarlama işlemi gerçekleştireceğim. on beş. Clock tuşuna basarak aynı şekilde min dakikayı ayarlıyorum. Şu an anlık saati de ayarladık. Arkadaşlar sabahleyin kapanmayı altı yaptım. Açılmayı altıyı beş geçe yaptım. Direkt olarak cihazı, e, prize taktıktan sonra çalıştıracağınız aleti takınca bu pasif durumda olduğundan dolayı, e, elektriği direkt olarak iletmiyor. E, saat altıda kapalı moduna geçecek.
Elektriği iletmemeye devam edecek. altıyı beş geçe aktifleşecek, elektriği verecek. Ertesi, ertesi gün saat altıda tekrar kapanacak. altıyı beş geçe tekrar açılacak, elektriği vermeye devam edecek. Buradaki püf noktası bu. Yani başlangıca e, kapanmaya altı verip altıyı beş geçe de e, tekrar açmam size ters gelebilir. Bu konuda dikkat etmenizi tavsiye ediyorum.